Sponsors who bring in more money?
Herkese selamlar. Yepyeni bir Race Driver Grid bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Neyimiz var elimizde? En aşağılarda G-Speed Rocky adında yarışlarımız var, klasmanımız var. Bunlardan iki tanesini yapmak istiyorum. Bir tane Drift GP'miz varmış. Bir yapalım bunu. Benden 82.000'e Pontiac GTO adındaki aracı almamı istiyor. Bu bölüm diğer bölümlere nazaran daha kısa olacak. Ama ondan sonraki bölümü bir 40 dakika civarı yapmayı planlıyorum. Bilginiz olsun. Drift yapacağız. Tamam. Gel abi. Gönder gelsin. Zor olduğunu sanmıyorum. Bir lap tamam. Toplayabildiğimiz kadar puan toplamamız lazım. Bunları da biliyoruz. Kolay diyebilir miyiz? Bilemiyorum açıkçası. Bu konuda pek fikrim yok. Deneyeceğiz abi. Elimizden geldiğince bolca drift yapacağız. Yazabildiğimiz kadar da yazmaya çalışacağız driftlerden puanlarımızı bayağı bir göndermeye çalışacağız. Önemli olan bir yere çarpmamak. Buradaki gördüğünüz şeylere çarpmamak lazım. Şu anda bayağı bir topladım. İddialı konumda mıyım? Evet. Yani güzel şeyler topluyoruz. Yine bu bölge gelirse, yine bu pist gelirse rahatlıkla yarışı tamamlayacağımızı söyleyebilirim. Oo. Bölgemi şaşırdım. Bu arada oradan bir 20.000 daha getirdim. Toplam puanım 205.000 oldu. Gayet iyi. Daha da üzerine yazarız. Daha yol var gibi. Finish çizgisine daha var. Yani toplayabildiğimiz kadar toplayacağız. Buradan bir şeyler gelmedi. Yaza yaza sadece 259 puan yazabildim. Önemli değil. Deneyeceğiz. Drift yapmayı seviyoruz oğlum biz. 20.000 de buradan geldi. Yazıyoruz oğlum. Yaşıyoruz lan oyunu. Şöyle bir tane daha yapabilir miyiz? İstediğiniz gibi bir hareket. Bir 20.000'i daha yazabilir miyiz? Sonlara gelmişken 16.000 olur. Önemli değil. Birazcık daha var diyecektim ama bu kadar puanla tamamlıyoruz. Biz ne kadar topladık? Biz rekorumuzu kırmışız yalnız. 242.780 puanla kazanmışız ilk roundu. Devam ediyoruz. İkinci round gelecektir büyük ihtimal. Continue diyorum. Bakalım ne olacak? Semifinal yani yarı finaldeyiz. Kenny Ito ile yarışacağız. İlk önce çayımdan bir yudum almam lazım. Bir saniye. Devam ediyoruz. Kenny Ito ile yarışalım bakalım. Kaç puan yapacak? Bir 50 yapar büyük ihtimalle. Yarı finaldeyiz çünkü. Bir sonraki de 70-80 bandında bir puan yapabilir. Yine aynı bölge mi? Yine aynı bölge ise yardıralım abi. Aynen yine aynı bölge. Aynı bölgedeyiz. Tamam. Elimizden geleni yapacağız şimdi. Acele etmeye gerek yok. Rahat. Relax bir şekilde biz bu puanları toplayacağımızı biliyoruz. Yani daha önce topladık abi. Niye toplayamayalım? 7000 geldi. Güzel bir başlangıç. Jaeger'dan.
Toplamaya devam ediyoruz. Döne döne gidiyoruz abi. Döne döne gidiyoruz. Toplamaya devam. Puanlar gelmeye devam ediyor. Yanlamasına gidiyorum. Aman abi yerlere çarpmayalım. Toplamaya devam ediyorum. 25.000 puan daha yazdım. Biraz yavaşladım. Puanlarımın gelmesini istiyorum çünkü. Orada çarpacaktım. Çarpmak için de bir durdum orada. Daha çok toplamamız lazım. Bu rakip yarı final olduğu için bir 70.000 dedim ama daha fazla toplayabilir. Bir 50-70 arası bir puanda takılacağını söylemiştim ama farklı da olabilir. Bu arada 1000 geldi buradan. 1000 puan toplayabildik. Çünkü orada bir döndük. Yerimizden döndük. Geriye döndük. Güzel. Güzel hareketler. 7000 fena değil. Daha iyisini yaptığımızı biliyoruz abi. Bak burası son kısım. Bunu biliyorum. Şurada muazzam bir puanla ben dönerim ya. Muazzam bir puan. Gerçekten 28.973 bini de oraya yazdık abi. Yine güzel bir puan aldık. Kaç yapmışız? Toplam puanım ne? Gençler toplam puanımız 203.000. Yani rakibe bayağı fark atmışız. 5 katı falan atmışız herhalde. Bayağı atıyoruz. Fark atarak gidiyoruz. Yani biz şöyle diyeyim. Yarı finaldeki rakibimiz Junkudo. Oğlum bunlar Japon mu? Galiba. Japonlarla eşleşiyoruz hala. Japonya'dayız. Aynen. Çünkü J-Rocco adını bir şey klasmanındayız. Japonya'dayız. Asya klasmanındayız çünkü. Aynen. Asyalılarla yarışacağız. Asyalılara da bir haddini bildirme zamanı. Biz bunları bayağı bir çalıştık abi. Çalıştığımız için de bunlar hiç sorun değil. Devam. Junkudo gel bakayım buraya aslanım. Bu da dediğim gibi bir 70 değil de 100.000 yapabilir. 100.000 potansiyeli var. Nissan Silvia ile yarışıyor. Peki. Aynı bölgede takılmaya devam ediyoruz. Bu son aşama. Bundan sonra bir aşama olacağını sanmam. Ardından da bir tane yarış yapıyoruz. Ardından da bu bölümü sonlandırırız gençler. Dediğim gibi çok uzun bir bölüm yapmayı planlamıyorum. Çünkü önceki bölümlerde bayağı bir uzun yaptım. Biraz da tadından yiyelim abi. Tadını çıkartarak gidelim. Şu anda ben bir 13.000 getirdim size. Tamam mı gençler? Bak geliyor. 8.000 buradan geldi. Dönüyorum. Ama çok hızlı döndüm. İstediğim bir hareket olmadı o. Tamam. 2000, 4000 tamam güzel. Birazcık daha yazabilir miyiz? 1000 yazabildik. Önemli puanları ver abi bana be. O puanlar bir geçerli olsun, kaydı olsun. Sıkıntı çıkmasın bize. Puanlarımızı verdiğine göre ben basıyorum şu anda tekrardan. Güzel. Dur. Nereye gidiyorsun? Dur, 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 dur. 4000 yazacağım oraya. 144.000 yaptık. Toplam puanımız güncellendi. Gayet iyi ilerliyoruz. Fena değiliz. Oradan birazcık daha yazdım. Son kısımlardayım. Buradan bayağı bir yazasım var. Burada bayağı bir yazasım var.
Bir yine rekor bekliyorum ben kendimden. Bak son yerlere geldikçe rekor beklentim de yükseliyor. En son 28.000 yapmıştım. Daha iyisini de yaparım. Bir 30.000 yapabilirim belki bu son dönüşte. Deneyelim abi. Geliyoruz. Geldik. Yani daha iyisini yapabileceğimi düşünüyorum abi. Daha iyisi niye olmasın diyecektim ama 20.000'le bitiriyoruz. Önemli değil. Toplam puanım ne oldu onu merak ediyorum. Toplam puanda rakip 49.000 70'lere çıkamamış. Ama biz 258.000'le herhalde buradaki rekoru da kırarak kendi rekorumuzu da egale ederek kazanıyoruz. Başka bir aşama olacak mı abi? Yoksa bu kadar mı? Kazandık mı? Kupayı bize verdiniz mi? Burada birinci bitirdik. Güzel puanlar aldık. Herhalde başka bir round olmaz diye düşünüyorum. Aynen. Seth Brown maalesef başarısız oldu. Ve bitirdik, evet. Bu kadardı.
Well done, Alex.
Olay tamamen buydu gençler.
Nice win. The money's not bad either.
Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın bu arada. Kanalımızda yeni yeni içerikler de getirmeye çalışacağım.
Don't you think we should start signing new sponsors who bring in more money?
Bunlar da sınırlı kalmayacak. Bu seri zaten son demlerinde. Hemen bir Pro Touch yapalım abi. Bak burada bir tane daha drift var ama onu daha sonra yapmak istiyorum. Bir tane yarış yapalım.
Touge is head-to-head racing on narrow Japanese mountain roads.
Ondan sonraki bölümlerde bu şeylere girişiriz.
Pro Touge events take place during the day on closed public roads.
Bu 24 saatlik yarışları herhalde gösteriyor bize. 24 saatlik yarışları yapmayacağım.
You'll race two legs against each opponent, one up and one down.
Teşekkür ederim.
The winner is the fastest over two legs.
Yokum abi. Ben bunda yokum. Teşekkürler. 2 milyon kadar düşmüşsünüz bu arada.
In Pro Touge events, contact is strictly forbidden between drivers.
Parayı daha toplamamız lazım çünkü 20 milyonluk bir araçla bana al diyordu en son.
It is up to the chasing driver to ensure that no contact occurs.
Tamam, geçebiliyor muyuz bunu? Ben bunu izlemek istemiyorum da aynen.
Touge is head-to-head racing on narrow Japanese mountain roads.
İzletecek misin? Gerçekten mi? İzlemek istemiyoruz abicim.
Pro Touge events take place during the day on closed public roads.
İzlemek istemiyorsak ne yapacağız?
You'll race two legs against each opponent, one up and one down.
Bayağı bir uzun bir yarışa benziyor açıkçası.
The winner is the fastest over two legs.
Rekabet olacak diyor. Rekabet olsun.
In Pro Touge events, contact is strictly forbidden between drivers.
Bizim için sıkıntı yok. Drift yaparak mı gideceğiz?
It is up to the chasing driver to ensure that no contact occurs, so be incredibly careful when attempting a passing maneuver.
Olur. Yani Japonlar, yani Asyalılar diyorum. Japonlar da demeyelim. Asyalılar bu konuda gayet iyiler. Yani kendilerini geliştiriyorlar. Dodge. Ver abicim. Gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Tek round olabilir belki bu. Çünkü öyle bir izlenim aldım. Göreceğiz. Round 1 mi? Aynen. Tek round olmayacak. Sadece buradaki elemanla yarışıyoruz. Gel bakalım teke tek. Tamam. Ben varım abi. Yarış sadece 2 lap olacak diyor. Round 1 diyor. Bakalım ya. Kaç şey olacağını bilmiyorum. Kaç round olacağını bilmiyorum ama 2 lap döneceğimizden bahsediyorsun. Peki. Atmosfere bakar mısın ya? Muazzam değil mi? Bu arada önden başladık. Avantajlıyız. Bu avantajı kaybetmemek lazım.
Dikkatli olmakta fayda var gençler. Yarışı kaybetmek istemiyorum. Buradaki Asya kupalarında gayet hızlı başlamak isterim açıkçası. 2'de 2 gayet iyi olur. Hatasız. Bu arada arkamdaki elemanın adı ne? Hitomi Mitsubishi. Adamın adını da söyleyemedik, okuyamadık ama Hitomi'ye bayağı fark attığımı düşünüyorum. Baksana arkamda kaldı galiba. Kendisini göremiyorum. Arkamda mısın, yanımda mısın bilmiyorum ama şanslıyız diyebilir miyiz bilmiyorum. Zorlayacaksın ama bunu biliyoruz. Yani o sahnelerde gördük bir şeyler. Aa, birinci bitirdik. Ne oldu lan, bu muydu? Harbiden mi? Çok kolay oldu lan. Harbi diyorum sana, çok kolay oldu. Bu muydu yani? Round 1 buydu. Peki. <laughs> İyiymiş. İkinci round. Gel. Bu sefer onun da başlattı. Peki. Ona avans veriyorsun. Anlıyorum. Ama Jaeger bunu affeder mi? Affetmez. Koçum oradan bir yaylan bakayım.
Great driving.
Çekil koçum benim.
You got the lead.
Jaeger burada. Jaeger sağlarda. Affetmiyor adamım. Affetmiyor. Geldik. Öne de geçtik. Gerilerden başlatmana rağmen ben Hitomi'yi gerilerde bıraktım. Çok gerilerde bırakmadık. Okey, onu tamamım. Ama yine de gerilerde bir şans olmayacak onun için. Arkamdan takip edecek beni. İkinciliği alacak. Burada kupa kaldıramayacak. Onu söyleyelim baştan. Biz buradayken sen anca ikincilik kupaları kaldırırsın kral. Kusura bakmayacaksın. Bizim bir iddiamız, bizim bir namımız var abi. Bizim bir ünümüz var, tamam mı? Adımız yayılmış. Ya bunu da sana çizdirmeye çok da sıcak bakmıyorum açıkçası bu arada. Finish çizgisini ilerlerde görüyorum. İlerlerde değilmiş, gelmişiz. Peki bu muydu oğlum? Bayağı basit oldu. Round 3 var mı? Yoksa bu adamı yendik mi? Bayağı fark atmışız bu arada. Yani toplamda 1 dakika 51 saniye ile bitirmişiz. Adam 2 dakikada. Bravo, ne diyelim. Rekorumuzu kırıyoruz. Şimdi yine bir rövanş yapılıyor. Yarı finaller falan. Yulonken'i yeneceğiz. Tamam ya. Bu birazcık eliminasyon üzerine kurulu. Ya rakiplerini eleyerek finale yükseliyorsun.
Nice going, kid.
Finalde başka biriyle yarışıyorsun.
We're in the semifinals.
Tamam abi, okey. Nissan 350Z ile yarışıyor. Biz Dodge ile yarışacağız. Bana sıkıntı yok abi. Ben seni de buraya gömeceğim. Gel. İki aşamalı yarışa başlıyoruz. İlk önce ben öndeyim. Ardından Yu Longken arkamdan gelecek. Bu arada sen beni geçtin ama bu yaptığın büyük bir hata olacak, biliyorsun değil mi? Hemen yanındayım. Arkama almam lazım seni aslında. Arkama alırsam bir şansım olabilir. Beni nereye ittiriyorsun lan öyle?
Minor scrape and a penalty no less.
Çakal.
Adamın arkasındayım. Onu biraz sıkıştırıyorum. Zor yerler. Virajlar var. Dikkatli olursak kaptırmayız. Buralarda dikkatli olmak lazım. Yulonken bayağı bir sıkıntılı çıktın abi. Dişli rakipmişsin. Beni sıkıştırmalar falan. Hayırdır yani? Hayırdır oğlum? Beni yenebileceğini mi sanıyorsun? Böyle bir ihtimal yok ya. Ben kaybetmek istemiyorum adamım. Ben buraya kaybetmeye değil, kazanmaya geldim. Ayık ol. Hayırdır sen? Gel bakayım rövanş, sen önde başlayacaksın. Bu sefer ben seni geçeceğim ve sana yine vermeyeceğim Yulonken. İzin yok. Sana izin yok bugün. Sen de üçüncü olacaksın adamım. O yarıştığımız eleman da dördüncü oldu bu arada. Ya da bu arkadaş da üçüncülük yarışına çıkacaklar belki. Olayı tam bilmiyorum ama öyle şeyler olacak gibi bu arada. Mükemmel geldim. Artı 2 minor yazdı. Teşekkürler. Övmeni seviyorum abi. Beni öv. Başarılı hareketler yaptığımı söyle yani. Bunu ben söylemeyeyim. Telsizden beni motive edersen daha iyi savaşacağım. Rakiplerime karşı. Yani daha iyi mücadele vereceğim. Savaşmak demeyelim de daha iyi bir yarışacağım. Her şeyimi vereceğim yani. Eğer beni motive etmeye çalışırsan, harikasın oğlum tarzı şeylerle beni motive edersin. Ama sus pus oturursan orada telsiz başında bu hiçbir işime yaramaz. Bu arada Yulonken arkamda ama izin vermeyeceğiz. Yine bitirdik. Bunu da bitirdik. Nasıl lan? İkinci mi bitirdik? Nasıl lan? Yok artık ya. Abi sen beni nasıl yenebiliyorsun ya? Bakalım eğlenen kim oldu? Biz mi olduk? Yapma. Yapma be, biz nasıl eğlendik? Şaka yapıyor olmalısın. Bu adam beni nasıl eleyebildi be? Vay canına, helal. Biz bir şey daha başarmışız ama kupayı kaldırabildik mi? Bunda eğlendim ama kupayı kaldırabildim mi? Bir işe yaradı mı?
Don't you think we should start signing new sponsors who bring in more money?
Hemen bakalım, kontrol. Hayır, kupayı kaldıramadık. O zaman bir sonraki bölümde o kupayı ben alırım gençler. Yapacak bir şey yok. Salise farkıyla adam bizi geçti. Kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuz bu arkadaşları oynamakla geçecek. Buradaki gördüğünüz yarışlar var, driftler var. Bunları yapacağız. Genellikle yarışacağız büyük ihtimalle. Eliminasyon mu olacak bilmiyorum. Ardından da yukarıdaki driftlerden ve yine yarışlardan ikisini alacağım o videoya, o bölüme onları alacağım. Ondan sonraki 3 bölüm kalacak geriye. Çok uzun yapmayacağım bundan sonra. İddia sürelerde sunacağım. Haberiniz olsun. Son 3 bölüm içerisindeyiz. Kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.